Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Real Research'te, yani anket yaparak para kazanma uygulamasından para seçimini yapacağız. Uygulamaya giriş yapıyoruz. Aşağıda vermiş olduğum linkten giriş yapabilirsiniz. Evet, şu anda bende 85 tane var. Ben bunu 3 haftaya falan kastım. Şöyle göstereyim. Neredeydi bu tool? Evet, burada vakitleri var. Yani çok da bir şey değil. Şimdi göstereyim nasıl şeylerden kazanıyorsunuz. Burada survey var. Bu ongoing kısmında sizin için olan surveyleri çıkartıyor. Ancak yani her şeyi doğru yapmanızı tavsiye ediyorum. Yoksa batar. Mesela burada öncekilerden de var. Gördüğünüz gibi çoğunda varım. İşte haftada bir kere falan gelebiliyor. Oradan da eğer yaparsanız para kazanırsınız. Şimdi gönderelim. Bunu göndermek için Hotbit veya Aladdin mi oraya şey yapmanız gerekiyor. Transfer etmeniz gerekiyor. Hotbit'e giriş yaptık. Evet, gördüğünüz üzere geldi. Burada font kısmına girelim. Deposit yapacağız. TNC diyorsunuz. Bir dakika. Yeniden gitti bu. Şu anda uygulama dondu galiba. Yani burada aslında çok yapmanızı tavsiye etmem. Uygulamada bazen kasmalar falan oluyor. Mesela TNC şimdi vardı. Ciddi. Şimdi yeniden TNC yazalım. Tamam. Burada karşımıza çıkartıyor. Şimdi adresimizi kopyalıyorsunuz. Daha doğrusu adresinizi. Burada send kısmı var. Send'e tıklıyoruz. Burada wallet adresimizi yazıyorsunuz. Ben mesela tüm hepsini göndereceğim. Bir de memo var. Yani burada verilmiş memo diye. Bunu da alıyoruz. Şöyle şuraya yapıştır diyorsunuz. Sonra send'e tıklıyorsunuz. İşte Hotbit.io anında çıkartıyor. Şimdi ben bir parolamı gireyim. Evet, submit diyorum. Şimdi gönderildi diyor. Mesela ben önceden iki kere göndermişim. Bir kere onluk göndermişim. O hiç aklımda değil. Anında göndermiyor. Bunu söyleyeyim sizlere. History kısmına girelim. Gördüğünüz üzere baya biraz zor geliyor. Bir 15-20 dakika vakit alacak. Sonra buradakini isterseniz withdraw deyip BTC olarak falan seçebilirsiniz. Ama baya bir şey istiyormuş.
Fee istiyor. Ama burada Dogecoin olarak da seçebilirsiniz yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım var mı? Evet, Doge olarak da seçebilirsiniz. Şimdi yani 1 dolarlık mı ne mi fee alırlar. Burada da invest yapabiliyorsunuz. Size işte bunun yani siz, ben çok o işleri anlamıyorum yani, faiz olarak geri veriyor. Şimdi biraz geçsin. Şuraya bakalım hatta. Send kısmında, evet, gördüğünüz üzere burada da text ID varmış. Şimdi internette bir aratalım. Şöyle yazalım. Açarsa DS Checker diyelim. Bakalım burada çıkacak mı? Şöyle yapıştır diyelim. Şimdilik hala gitmemiş. Bir 20 dakikadan sonra falan gelir. Geldiği anda ben video devam edeceğim yeniden. Hadi görüşmek üzere. Evet gençler, video devam ediyoruz. Saat işte 5-10 dakika falan geçti. Deposit successful dedi. Şimdi Hotbit'i bulursam. Evet, Hotbit'imize giriş yapıyoruz. Yine kasmalar var filan. Bekleyelim biraz. Evet, geldi. Gördüğünüz üzere şunu göstereyim sizlere. TNC'mizi gösteriyor. Herhangi bir sıkıntı olmadan yalnızca işte gündelik değil de haftada işte çok da vakit değil, 5-10 dakika falanlık bir şey yani, öyle bir şeyle gördüğünüz üzere bir haftaya 2-3 tane karşıma şey çıkarmıştı. Ondan 2 dolar kazandım. Siz de eğer isterseniz aşağıda vermiş olduğum linkten giriş yaparak para kazanabilirsiniz. İyi eğlenceler, iyi seyirler, iyi kazançlar. Hadi bay bay.